Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, bu yıl atanacak değerli arkadaşlarım, efendim merhabalar. ÖYT ile ilgili videolarımızı çekmeyi sürdürüyoruz. Bugün ise böyle ismi epey bir farklı çağrışımlar yaratan, merak uyandıran, gülümseten tekniklere geliyoruz efendim. Birincisi tereyağı ekmek sevgili arkadaşlarım. <laughs> Ya böyle bir teknik de var mı hocam demeyin, var efendim. Hani ÖSYM'de seçeneklerde gördük mü? Sanırım henüz daha çeldirici olarak da yer almadı ama biz yine de denemelerde falan karşımıza çıkıyor. Biz sizi her yönden hani hazırlayalım, eksik bir konu kalmasın diye bu konulara da yer verdik sevgili arkadaşlar. Efendim tereyağı ekmek tekniğinde öğrenciler ilk önce kendilerine verilen konu üzerinde tek başına düşünüyorlar. Yani burası ekmek kısmı oluyor. Yani ekmek kısmı oluyor. Yani herhangi bir konu hakkında öncelikle tek başına düşünüyorlar sevgili arkadaşlar. Popüler olduğu için örneğin deprem konusu olsun. Dedik ki çocuklara, çocuklar deprem konusuyla deprem karşı nasıl önlem alınabilir diye bunu lütfen tek başınıza düşünür müsünüz? Bu konuda fikir üretir misiniz, fikir geliştirir misiniz dedik. Çocuklar öncelikle tek başına düşündüler. Biz bunu ekmek kısmı diyoruz. Sonra hadi diyoruz birkaç arkadaşınızla bir araya gelin. Bu 1 olur, 3 olur, 4 olur önemli değil. 3 dakika olur, 5 dakika olur önemli değil. Yani 1, 2, 4, 8 şeklinde gerçekleşmiyor. Kartopunda olduğu gibi ya da vızıltıda olduğu gibi vızıltı 44, 4 kişi 4 dakika arasında kendi arasında kişi sayısı kadar süre, yani 4 kişi 4 dakika tartışmıyor. Bu daha başka bir şey. Önce hani ne birkaç kişiden kasıt kaç kişi o vurgu var ne de bunların çalışma süresiyle ilgili bir vurgumuz yok. Burada öncelikle deprem konusunda çözüm üretsinler diye öğrencilerin tek başına düşünmelerini sağlıyoruz. Sonra diyoruz ki hadi birkaç kişi bir araya gelin, bu fikirleri tartışın diyoruz. Yani birkaç kişi bir araya gelip deprem hakkında konuşuyorlar. İşte burada tereyağı kısmı oluyor. Tereyağı kısmı oluyor. Hani ekmek sevgili arkadaşlar, hani kendi başınıza düşündünüz. Sonra bir araya geldiniz. Hani ekmeğin üstüne bir böyle kat tereyağı sürmüyor. Önce kendi düşüncenizi oluşturdunuz. Diğer arkadaşlarınızın düşüncesini de bunun üstüne sürdünüz. Yani öyle düşünelim. Önce tek başımıza düşündük. Sonra bir arkadaşımız bir araya geldik. Fikirlerimizi paylaştık ve en sonunda da ne paylaştıysak, ne öğrendiysek birkaç kişiyle beraber bunu sınıfa sunuyoruz. Tekrar ediyoruz. Herhangi bir konuyla ilgili öğrencilerin öncelikle tek başına düşünmelerini sağlıyoruz. Bu ekmek kısmı. Sonra öğrencileri, birkaç öğrenciyi bir araya getiriyoruz. Efendim hani tek başına düşündüler ya, bu düşüncelerini birbirlerine paylaşmalarını, açmalarını sağlıyoruz. En sonunda da öğrencilerin hani düşüncelerini, hani birkaç kişi bir araya geldiler ya, tüm sınıfa bu düşüncelerini anlatmalarını, düşüncelerini tüm sınıfla paylaşmalarını istiyoruz. İşte tereyağı ekmek tekniği böyle acayip bir teknik sevgili arkadaşlar. Gelelim sandviç.
Hocam bu ne diyorsunuzdur şimdi? Bu nasıl iş hocam? Bu ne? Neye geldik? Evet, gelelim sandviç tekniğine. Arkadaşlar sandviç tekniği biraz mesleki eğitimde kullanılıyor. Beceri eğitiminde kullanılıyor. Biraz uygulamaya dönelik bir teknik bu. Ve yabancı dil eğitiminde de bunu kullanıldığını şahitlik ediyoruz arkadaşlar. Sandviç hani çok katmanlı. Hani sandviçin içinde bir sürü şey var ya, biraz da oradan atıfta bulunmuşlar galiba benim anladığım kadarıyla. Burada amacımız teorik bilgiyi uygulamaya dönüştürmek. Burada bir şeyler yapmamız gerekiyor. Evet, hadi ne yapacağız? Öncelikle gruptaki öğrencilerin bireysel çalışmalarını istiyorum. Bakın bu da tereyağına benzedi bu. Öncelikle bireysel çalışıyorum. Hani deprem olsun. Depremle ilgili efendim atıyorum depremle ilgili bir hikaye hazırlayalım. Depremle ilgili bir poster hazırlayalım. Ya da depremi önceden bilebilecek bir araç geliştirelim. Sallıyorum sevgili arkadaşlar. Öğrenciler öncelikle deprem konusunda bir şeyler üretmek amacıyla bu bir slogan olabilir, bu bir öykü olabilir, bu bir poster olabilir, bu bir efendim bir ne bileyim bir alet olabilir depremin efendim belki de şiddetini ölçen. Sonra yaptıklarını arkadaşlarıyla paylaşıyorlar. Birkaç kişi bir araya geliyoruz efendim. Arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Ürettiklerimizi, dikkat düşüncelerimizi değil. Ürettiklerimizi paylaşıyoruz. Sonra ortak bir ürün ortaya çıkarıyoruz. Dikkat. Zaten farkında mısınız? Şurası yoktu şeyde. Tereyağı ekmekte ve zaten tereyağı ekmekte ortaya konulan da düşünceydi. Burada bir uygulama istiyoruz. Bir ürün istiyoruz. Tereyağı ekmekte önce bireysel çalıştılar. Sonra arkadaşlarıyla paylaştılar. Şu üç yoktu. Sonra sınıfa düşüncelerini sundular. Ürünü değil. Sandviçte ise önce bireysel çalıştılar. Bir deprem konusunda atıyorum bir alet üretmek için. Sonra arkadaşları bir araya geldiler. Sonra beraberce bir ürün ortaya koydular. Bu alet olabilir. Depremi önceden bilen ya da depremin hızını ölçen. Depremle ilgili bir poster olabilir. Atıyorum. Depremle ilgili ne bileyim bir bilgilendirici kartlar olabilir. Yani bir ürün ortaya koymuş olduğunuz sevgili arkadaşlar. Sonra da bu ürünü sınıfa sunuyorsunuz. Yani sandviç tekniğinde uygulama becerilerini geliştirmeye çalışıyoruz. Önce bireysel bir ürün ortaya koymak için çalışıyorlar. Sonra arkadaşlarla bir araya geliyorlar. Sonra arkadaşlarla bir araya gelip bir ürün ortaya koyuyorlar. Dikkat, düşünce demiyoruz. Daha çok ürün ortaya koyuyorlar ve bu ürünü arkadaşlarıyla paylaşıyorlar. İşte işin içine ürün girdiği için, çok katmanlı olduğu için herhalde sandviçe benzetmişler. Herhalde sandviçe benzetilmesinin de mantığının bu olduğunu düşünüyoruz. Evet, gelelim ilginç bir yönteme ya da tekniğe gelelim arkadaşlar. Arkası yarın. Bu efendim eskiden tabii bu kadar çok televizyon yoktu. Arkası yarınlar vardı. Biz bayılarak takip ederdik. TRT Radyo'da vardı o zaman. Radyo 1'deydi. Çukurova Radyosu vardı. Özellikle romanlar, piyeslerin biz sonlarını merak ederdik. Arkası Yarın çok ilginç bir Şeydi yani hani Arkası Yarın diye geçerdi. Belli saatleri olurdu. Hatırlıyorum öğleden sonra 1.45'te falan başlardı. 2.30'a kadar seslendirme sanatçılarının hani seslendirdiği çok güzel piyesler, oyunlar vardı. Biz de bunları ilgiyle takip ederdik. Peki Arkası Yarın'da ne yapıyoruz? Efendim öncelikle bir olay anlatıyoruz öğrencilere. Bir hikaye anlatıyoruz. Bir film izletiyoruz ya da bir video izletiyoruz öğrencilere. Ve en kritik yerinde sevgili arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Olayı en kritik yerinde durduruyoruz. Yani şurada diyoruz efendim şöyle olmuştur diyoruz. Efendim durduruyoruz. Sonra diyoruz ki sizce bundan sonra ne olmuştur diyoruz. Nasıl gerçekleşmiştir? Örneğin Keloğlan hikayesini tam kritik yerine durdurdum. Sizce Keloğlan bundan sonra ne yapmıştır diyorum. Ya da hikayeyi anlatırken yaşlı teyze bundan sonra ne yapmıştır diyorum. Yani sizden olayın sonrasına yönelik bir efendim tahmin istiyoruz. Ve herkesin tahminlerini istiyoruz ve gerekçelerini de istiyoruz. Yani diyoruz ki neden böyle bitmiş olabilir falan. Tekrar edelim. Herhangi bir olay anlattık. Herhangi bir video izlettik ve videoyu en kritik yerinde keselim ki hani o şey olsun, heyecanlı olsun ki sonuna yönelik öğrenci tahmin yürütsün. En kritik yerinde sevgili arkadaşlar kesiyoruz ve diyoruz ki sizce bundan sonra ne olmuştur sorusunu soruyoruz. Bütün öğrencilerin olayın sonrasına ilişkin görüşlerini aldıktan sonra olayın sonrasını izletiyoruz ya da anlatıyoruz ya da videoyu kaldığı yerden efendim ilerletiyoruz. Sonra sonunu izlettikten sonra diyoruz çocuklar ne oldu? Sizin tahmininiz şuydu, tahmininiz doğru çıktı mı? Ya da sizin tahmininizle ortaya çıkan, sonradan ortaya çıkan sonuç ayrıştı mı? Bunun nedeni neydi gibi temel amacımız işte kavrama ve kıyaslama, yani tahmin etme becerisini tahminlerle sonuçlar gerçek arasındaki efendim ilişkilerin ortaya konulmasını sağlamak sevgili arkadaşlar. Arkası Yarın ilginç bir teknik. Yani yavaş herhalde sosyal bilimlerde falan sıklıkla kullanılıyor olduğunu tahmin ediyorum. Tekrar ederim. Herhangi bir olayı unutmayın. Bu öykü oluşturma gibi değil. Burada filmin sonu biliniyor zaten. Öykünün sonunu biliniyor zaten. Sizden yeni bir film sonu icat edin demiyoruz. Yeni bir öykü yazın demiyoruz. Sadece öykünün sonrasına ilişkin tahminler yürütmenizi istiyoruz. Zaten sonrasında size anlatıyoruz. Sonrasını izletiyoruz. Siz sadece tahmininizde hani gerçekler uyum sağladı mı, kıyaslama beceriniz ne durumda onu belirlemeye çalışıyoruz. Efendim teşekkür ediyorum. Diğer efendim tekniğimiz eğitsel oyunlar. O videoda görüşmek üzere.